Merhaba. Bugün Aleyna'mın doğum günü. İyi ki doğurmuşum seni bir tanem. İyi ki benim kızımsın. Seninle gurur duyuyorum. Bu sefer çok değişik bir konsept var. Roman havası. Ben de böyle bir şeyler yapmaya çalıştım ama artık ne kadar oldu ne kadar olmadı bilmiyorum. Boyla beraber doğum gününü kutluyoruz biricik kızım. Güzel ama heyecanlanıyorum. Sanki yeniden doğuma gidiyor gibiyim vallahi. Seni çok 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 ama çok seviyorum.
Tabii ki olaylar kraliçesi Aleyna'nın doğum gününe böyle hazırlandım. Düğünü de benim için o kadar özeldi ki doğum gününe de aynı özenle hazırlandım. Çok heyecanlıyım çünkü muhteşem bir konsept belirlemiş. Aleyna'nın yeri bende çok ayrı, onu çok seviyorum. Muhteşem bir yaş diliyorum Aleyna sana. Sayende doyasıya eğleneceğiz. Ben galiba senelerce bu konsepti beklemişim. Seni çok seviyorum, mutlu yıllar.
Bugün yine güzel bir günde yine birlikteyiz.
Evet,
Geçen sene olduğu gibi.
Evet, bir sonraki gibi.
Böyle güzel günlerde Aleyna'nın sayesinde hep birlikte görüşüyoruz.
Evet. Hiç yalnız bırakmıyorsun sen de, sağ ol.
Ben de hiç yalnız bırakmıyorum. Bundan sonra da hiç yalnız bırakacağımı da düşünmüyorum. Çünkü kendisi çok iyi bir dost, iyi bir arkadaş. Ben de ona bana verdiği değerin karşılığını ona vermeye çalışıyorum elimden geldiği sürece. Aleyna'yı çok seviyorum. Biliyorum ki Aleyna da bizi seviyor. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hayatında mutluluk, başarı senin peşini hiç bırakmasın. Ailenle, sevdiklerinle nice mutlu yıllara. Teşekkürler. İnşallah.
Canım arkadaşım Aleyna'm, seni çok seviyorum. Yeni yaşın kutlu, mutlu, huzurlu olsun. Yeni yaşında bize artık küçük bir bebiş getirirsin.
İnşallah bekliyoruz.
<laughs> Seni çok seviyorum. Tekrardan doğum günün kutlu olsun. Konsept olay yıkılıyor.
İyi ki doğdun Aleyna.
Canım kankam, iyi ki doğdun. Mutlu yılların olsun. Ya, bu da çok yapay oldu ya. İyi ki doğdun kankam. Nice mutlu yaşlarımız olsun hep beraber inşallah. Sevgiyle, saygıyla, kahkahayla, mutlulukla, geze tozla, eğlenerek inşallah. Seneye de evli giderim inşallah ben de senin doğum gününe. Öpüyorum seni, çok seviyorum.
Ben Aleyna Dalveren, sevgilim, canım arkadaşımın böyle güzel bir kültürel organizasyon yapmasına, özellikle roman konsepti yapmasına inanılmaz mutlu oldum. Çok heyecanlandım. Ona çok sürprizli bir de hediyem var. İnşallah çok eğleneceğiz. Gecenin rengi ve akışı değişecek. İnşallah siz de izlerken beğenirsiniz. Zaten hediyeyi görünce anlayacaksınız kimin hediyesi olduğunu.
İyi ki doğdun Aleyna. Seviliyorsun kardeşim. Teşekkür ediyoruz.
Aleyna'cığım sayende bugün çok eğlendik. Yani şu an hazırlık aşamasında bu kadar eğlendiysek gecenin sonu nasıl geçecek bilmiyorum. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın, nice güzel senelerin olsun inşallah. Ömrün kalbin kadar güzel geçsin güzel arkadaşım.
İyi ki doğdun Aleyna, iyi ki varsın. Seni tanıdığımız için çok keyifliyiz ve çok mutluyuz. Seninle birlikte olduğumuz için hepimiz ayrıyetten mutluyuz. Ve mekan hazır, seni bekliyoruz. Bugün harika bir gün olacak. Çünkü bugün özel bir gün, senin günün.
İyi ki doğdun sarı civcivim. Seni çok seviyorum. Nice mutlu senelerin olsun.
İyi ki doğdun Aleyna. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun altın kız. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Aleyna.
İyi ki doğdun bir tanemiz. Seni çok seviyoruz ve her Doğum gününü sabırsızlıkla bekliyoruz. Böyle roman konseptli bir doğum gününe bayıldık.
Aleyna çiçeğim, iyi ki doğdun. Seni çok seviyoruz. Şahane bir yaş diliyorum sana. Dilediğin her şey gerçek olsun inşallah. Ama artık seneye normal bir doğum günü yap. Bizi zorladın ya. Yeter artık sürekli konsept konsept. Seni çok seviyorum. Öptüm.
Evet, bugün doğum günüme özel bir vlog çekiyoruz. Mete herkesin konuşmalarını istiyorum. Şimdi giriş yapıyoruz. Misafirlerimiz yavaş yavaş geldi. Bu arada herkese merhaba. <laughs> Merhaba, heyecanlıyım çünkü çok heyecanlıyım şu anda. Nasıl olmuşum, beğendiniz mi? Dur, elbisem birbirine girdi. Nalan Alageyik yine şov yaptı biliyorsunuz ki. Tam bir roman kızı oldum bence. İyi seyirler diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hep birlikte yaş günümü kutlayacağız. Çok güzel sürprizler sizleri bekliyor. Tam bir konsept yaşayacağız. Eğlenmenize bakın, değil mi? Edoş. Hadi bakalım.
Tut elimden oyna, ben hazırım burada. Haydi dansa, kaldır beni dansa. Haydi bakayım hazır mı? Tulumbacılar gelsin bakayım dayı. Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle.
Kaç para bu beygir be? 7,5, 7,5, 7,5, 7,5. Bastırı, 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 bastırı. Çektire, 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 çektire.
Evet, kocaman alkışlar. Benim canım abim beni kırmayıp buraya geldi. Şu an zaten en çok dinlenen Trend 1'de şarkısı Number Number diye. Fatih Bulut geliyor. Bravo.
Doğum günü kutlu olsun. Bir alkış alabilir miyim şöyle kocaman kocaman?
Roma kızı oyna bana, göbeğini salla bana. Tek kurbane keseyim sana. Oh, number number. Oh, number number. Keseyim sana. Oh, number number. Oh, number number. Keseyim, keseyim de keseyim sana.
Teşekkürler, teşekkürler. Alkışlarınız dert görmesin. Bir de kurban oldum, armağan edelim. Sizlere armağan olsun. Oynamak isteyen misafirlerimiz varsa bekliyoruz. Oynamayanlardan da tempo, alkış, ıslık.
Azarına baş vereyim, kaderimde yazım olayım. Saçlarında sızım olayım. Gülüşüne kurban, yaz yazı yazın olayım. El aleme sor beni.
Teşekkürler, teşekkürler. Alkışlarınız dert görmesin. Bir de kurban oldum, armağan edelim. Sizlere armağan olsun. Oynamak isteyen misafirlerimiz varsa bekliyoruz. Oynamayanlardan da tempo, alkış, ıslık.
Azarına baş vereyim, kaderimde yazım olayım. Saçlarında sızım olayım. Gülüşüne kurban, yaz yazı yazın olayım. El aleme sor beni.
Çek peşine, çek kupayı, çek çek çek, yap bu şovayı, yap yap yap.
Pırlanta gibi parlıyorum. Kaymak gibiyim. Tüm ortaklarımın birlikteyim. Ben her zaman yerimdeyim.
Ne dostluk kaldı ne akrabalık. Göremedik kimseden fayda.
Çak çak çak
Lattım, pa pa pa, lattım, çak çak çak, lattım. Çek, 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 düşmanlar, uğraşın düşmanlar. Bu kıza soracak olursanız. Hadi beraber. Garson.
Garson getir bana oradan komple. Seni bile satın alırım komple komple. Gündeme düştün komple.
Bir sonraki şarkımızı oynamak isteyenler için de olur böyle. Biraz enerji hastayız biz. Oynarken falan daha iyi hissediyoruz. Oynamak isteyenleri böyle alabiliriz.
Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok.
Hop dedik be es dedik. Bu kadarı da pes dedik.
Ben bana sallayanlara bakıyorum, yüzüne gözüne istedik. Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Ha şimdi sana kapak olsun. Güzelliğimi gören oluyor.
Şok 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 şok.
Benim gibi yeryüzünde
Yok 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 yok.
bana benzemeye çalışanlar.
Şok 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 şok.
Şu fizik, bakış, şu duruş hiçbirinde yok. Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Beni doğuran anaya helal olsun. Ha şimdi sana kapak olsun. Yemek yapın biraz evinizde kalkın. TikTok çektim sen bile boş. Keşfete düştünüz yorumları koy. Sen ne meraklısın ben olmaya. Zirve bizim gerek yok şov yapmaya. Gerek bile duymadım görüntü atmaya. Çok zıplama gelirsin takmaya. Sen
Tek tek tek
Doldur garson viskimi duymadım göründü unutmaya. Çok takmama gelir.
Bangır bangır. Saldır saldır. Birthday to you. Happy birthday to you. To you. Milioner zeleno. И всички Happy birthday, Happy birthday,
Bu arada hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. Mumlarımız yoktu, pastadan mı olsun? Nazarlık olsun, üfleyemedik. Şimdi kocaman alkışlar canım arkadaşım Eda Sakız'ı almak istiyorum. Bize bir papatya söyler bence. Bence söyler. Evet, geldim. Geldim. Bu kadar mı alkış?
Aşkım iyi ki doğdun. Çok güzelsin. Hepiniz çok şıksınız. Gerçekten hemen gitmek istiyorum buradan yani. Dolaptan giyindim geldim. Niye bu kadar şık oldunuz? Gülerman'dan 50, 100, 150. Hadi hadi kalkın.
Vurdun gölgemden, sana yollarım engebeli. Sana çarpılır gözlerim, besledim büyüttüm çiçekleri. Süslüyordu aynalar sana. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı, yaradan. Gözleri bu ömrümün armağanı, yaradan. Kime ne vereceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Gözleri bu ömrümün armağanı. Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Armağanı, yaradan kime ne vereceğini biliyor.
Eda'nın da Burak'ın da çok yakında düğünleri var bu arada. Ay çok heyecanlı. Burak demişken Burak'ı da alalım mı? Enişte! Burak Bulut! Kocaman alkış alabilir miyiz? Kırmazsın bizi be. Bir tane söyle, doğum günüdür. Boş ver gel. Abi gel. Alkışı beğenmedi Burak şu an. Burak, Burak Bulut! Gel kankam.
Helal olsun sana vallahi.
Sevgilim çok güzelsin ama düşmeyeceğim sana, yine üzersin. Makul kaderime yok teselli. Kimi severim kimi bu denli. Konuşur olduk senli benli, işte o karanlık yuttu beni. Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli deli. Aşkından tanımayım. Karanlık yuttu beni. Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli deli. Yıllanmış kehribarım. Çekmekten derdi seni. Gözlerinin ehli benim. Ben unutmam derdi seni. Aşkından tarmarım. Bu karanlık yuttu beni. Makul kaderime yok teselli. Kimi seveyim kimi bu denli. Konuşur olur senli benli, işte o karanlık yuttu beni.
Ne ver biliyor musun? Hareketli bir şey ver bari oynayalım. Kimler biliyor? Elleri göreyim. Kimler biliyor o zaman? Tamam, bu taraf bilmiyor. Bu taraf uyumaya gelmiş. Okey. Tamam, ver gelsin. Sevmedim deme.
Bana bana.
Elle avuçta yok.
Kalpte yaralar
var. Hayatım yalandan. Ay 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 sevmedim deme.
Bana bana elle avuçta yok. Kalpte
Allah razı olsun. Şarkının ortasına geldim.
Saatimiz durmuş rastgele, yaşadık hayatı durduk gülümsedik. Saatimiz durmuş rastgele, yaşadık hayatı durduk gülümsedik. Yeni hayaller kurduk.
Alkışlar elleriniz dert görmesin, eğlenceye devam. Buyurun, size veriyorum.
Vallahi kocaman alkışlar Burak'a gelsin. Burak Bulut. Vallahi var ya, bence kimse çıkaramaz buradan. Yok.
Yemin ederim sana kimse çıkaramaz.
Helal olsun be. Kankam benim. Kınanızı ben yapacağım. Değil mi aşkım? Bize diyorsun. <laughs> Aynen. Gizocuğum, bebek sitelimi çek söyler misiniz bizim için bak. Aşkım da buradayken.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek, kraliçeyi çek. Oradan çek, buradan çek. Var mı güzel bizden tek?
Ortaklarımı çapulcuları
çekme, çekme. Biliyorum düşmanlara göre poz. Çıktım meydana onlar toz.
Allah Allah.
Oku.
Dostun düşmanı görsün çek. Oradan çek, buradan çek.
Kraliçe, kraliçeyi çek.
Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek.
Bu kızı soracak olursanız
harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Neymiş?
Harbi felaket.
Yani harbi felaket.
Laf sokanlar sırasıyla cevabını alacak.
30, 30, yaşına baktım 30.
Yok güzelim, yok güzelim. Yaşıma göre çok güzelim. Burnun havada senin. Kızım nerede hani marka? Bir en azından farkın olmadığı gibi. Çıtır gibiyim taptaze.
Yaş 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 yaş.
Çabalanma boş.
Boş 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 boş.
Pırlanta gibi parlıyorum.
Boş boş boş.
Kaymak gibiyim. Ortaklarımın dilindeyim. Ben her zaman yerimdeyim.
Kaymaklı mı? Gidelim mi? Hem oynatır hem zıplatır. Aleyna nerede kocan al? Kız ne? Burada mısın? Hemen gelsin, hazır mıyız? Olsun, pasta olmadan da biz eğleniriz. Altınlarım dizi dizi. Kıskanmayın kız. Hazır mıyız? Kocasının bir tanesi. Kız oyna. Düşman çatlatırlar. Çat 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 çat. Şimdi geliyor. Aman yarabbim. Düşmanlar çatlasın. Çatır çatır. Patır patır. Aman aman aman. Hep beraber.
Cebimde para çok benim, derdim kederim yok benim. Kıskanmayın ortaklarım, size eder rezil.
Altın buyurun.
Dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi.
Koca Kocacığım! Kocacığım al paraları kocacığım! Aman yarabbim! Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Düşman çatlatıyorlar. Çat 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 çat. Bizi bizi kıskanmayın mezarlar bizi. Kocamda para yok, para çok. Aleyna.
Paşam, paşam.
Elimin direği.
Gözümün doğru.
Gözümün bebeği diyeceğim kız.
Gözler üstümüze çekemeyen çok çok. Yakalar alırsa havamız çok. Para bizde, şöhret bizde. Şakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, ailemiz para bizde, şöhret bizde.
Almina neredesin? Almina! Kız çingeneyiz ne olmuş? Aa! Allah belanı vermesin Almina. Çabuk gel buraya.
Hazır mıyız?
Aman bir çağrım var.
Eğer kimle?
Buyurun efendim, neler olacak söyle.
Masaya koydum bardak. Yuvarlak mı yuvarlak? Ama benim aleyna aletimi kim çekemiyorsa.
Ne olsun?
Çok küfürlü, boş ver.
Raga, raga, raga. Al orkestra. Çek tulumbayı.
Çek, çek, çek.
Sür klibini. Sür. Söyle. Yap nispetini.
Yap, yap, yap.
Çek tulumbayı.
Çek, çek, çek. Romanların asını getirdim.
Allah Allah.
Mahalleye gittim abi dedim, gel dedim. Bu akşam roman konsept var dedim. Bize de bu yakışır dedim. En iyisini getirdim. Leman'a kıydım. Çak!
Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Çatlayın bakalım. Çat çat çat. Patlayın bakalım. Pat pat pat. Dağdan indirdim kurdu. Kurtlar uludu da durdu. Aleyna Dalveren doğunca tüm ortakları kurdu. Baş yapacaktım ama uyananlar uyandı.
Harika bir gündü, harika bir geceydi. Ben aşırı eğlendik. After elbisem de şükür şükür. Çok güzeldi ya. Vallahi sığamadık biliyor musun? Böyle canım arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Çok güzel bir doğum günü oldu. Bu arada Ya Sonra ailesine de çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Sevgili Mertcan Boylu, hatta yanıma çağırayım, göstereyim onu da size. Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Umarım memnun kaldınız.
Memnun kaldım. Harika değil miydi ya? Hepimiz eğlendik yani.
Gayet eğlendik. Biz çalışanlar olarak gayet eğlendik.
Çok güzeldi. Evet, çok güzeldi. Size de çok teşekkür ediyoruz. Her şey için çok sağ olun. Bir de organizasyonumuz var. Sizleri de alalım. Valla harika çiçekler yapmışlar. Sonra masaları süsledi. Aldın değil mi detayları zaten? Harikaydınız. Çok teşekkür ediyoruz size de.
Biz teşekkür ederiz. Bu gece bize ortak ettiğiniz için, yanımızda olmaya izin verdiğiniz için biz çok teşekkür ederiz.
Ben mikrofon...
Biz çok mutlu olduk. Biz de eğlendik. Çok güzel bir gece oldu gerçekten.
Değil mi? Çok güzeldi. Evet.
Çok yani eğlenceli bir gece oldu.
İyi ki geldiniz siz de. Elinize kolunuza sağlık bu arada. Çok güzel yapmışsınız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Beğenip yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.